Türk milleti Herhal olursanız olunuz. İster güneyden, ister kuzeyden, ister doğudan, ister batıdan kim olursanız olunuz, ülkemin neresinde doğarsanız doğunuz, kökünüz, kökeniniz, mezhebiniz ne olursa olsun vatanım, bayrağım, milletim demokrasim, şehitlerim, kardeşliğim. Korkma, korkma varsın, ihanet karanlık sokaklarda bol kessin. Korkma, yine bütün dünya karşımıza geçsin. Korkma, sönmez bu şapaklarda yüzen alsancak, yurdumun üstünde tüten en son ocak.